Evet ve beklenen o an geldi. Beklenen o an geldi. Özge kim gelecek sence?
Vallahi sürpriz bekliyorum. Şaşırt beni Hayrettin.
Peki o zaman arkadaşlar karşınıza T C kırk üç seksen geliyor. Allah'ım şu güzelliğe bak.
Selamun aleyküm.
Gel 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 gel.
<laughs> Buyurun.
Merhaba beyler, merhaba.
Gel. Gel, ne oldu sana, gençleşmişsin sen, gel.
Ya bu ne yakışıklık ya.
Çok güzel olmuş saçlar.
Nasıl?
Bu saçlar boyalı mı?
Vallahi doğrudur.
Çok yakışıklı olmuşsun.
Güzel olmuş genç.
Doğrudur, vallahi doğru.
Evet, masayı özledin mi bu masayı?
Evet evet, iyidir, güzeldir.
Bizi özledin mi?
E, tabii, ben herkese özledim.
Tamam, Öz... Özgü...
Herkese seviyorum. Herkese merhaba. Ben Mardin Artuklu Konaklı Mahalle Selim abi kırk üç seksen, ben sizin için geldim.
Ö...
Ben de ben tanımak istiyorum sizi.
Özge. Beyefendi tanımıyor musun?
Tanımıyorum, tanımak istiyorum. Tanışalım. Bana biraz böyle kendinizden bahseder misiniz?
Tanımıyormuş.
Nasıl bahsedeyim şimdi, ben söyledim ya.
İşte yani mesela şu tarihte doğdum, şöyle hobilerim, şunu hobileriniz var mı mesela hobi?
Nerede tarihte doğdum ben ne bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz, evet.
Hobiler, hobi.
Hobi
Mobil ne?
Hobiler yani futbol,
işte yok.
Futbol futbol yok. Yok.
tavla yok.
Boş zamanlarınızda ne yapıyorsunuz mesela?
Boş zamanında kedi besliyorum, keklik besliyorum.
Kedi ve keklik.
Eh,
O ne be?
Değişik.
dana besliyorum.
Dana.
Eh, eh,
Güzel. Hayvan seversiniz yani. Bu çok güzel bir şey.
eh, ben hayvanseverlerim.
Peki bir şey soracağım. Şimdi biz burada date yapıyoruz ya.
Evet.
Mesela bıyıklarını kesmeni istesem keser misin?
Ne yapacağız?
Bıyıklarını kesmeni istesem, desem ki ben bıyık hoşlanmıyorum. Bıyıklarını kesmeni istesem. Bıyık var ya şu.
Evet.
Onu kes desem, kes. Şöyle yüzün gözün açılsa desem, onu kessen.
La ben anlamadım lan.
Bıyıklarını kesmeni iste- Berber var ya berber. Berbere git bıyığını kestir.
Evet, ben böyle gidiyorum, evet.
Ha bıyığını kestir desem.
Evet.
Okey mi, olur mu? Kestirir misin?
Niye keseceğim?
Ha buluşmaya çık, tanışıyoruz ya şimdi. Ben bıyık sevmiyorum.
Allah Allah.
Ha.
Niye la?
<laughs> Bu nezaket, bu incelik.
Bir hanımefendi.
<laughs> Aman Allah'ım. Peki hanımcı mısın? Hanımcı. Hani hanım ne derse yaparım, ben hanım köylüyüm. Hanımcı mısın? Hanım.
Ne?
<laughs> Hani hanım, eş, hanım. Hanımın var ya hanım.
Evet, evet, evet.
Hanımcı mısın mesela? Hanım ne derse odur. Ben bilmem.
Ne derse öyle olsun.
Ah be!
Güzel.
Yürü!
Özge bayağı bir...
Ben ciddi düşünmeye <laughs> başlıyorum ya.
Bu
Çünkü cevaplar iyi. Şimdi soruyorum. Çalabildiğin bir müzik aleti var mı? Müzik aleti.
Saksafon.
Müzik.
Müzik aleti benim kavalım var.
Kaval.
Ha.
E ben bir kaval solo dinlerim.
O da saksafon gibi bir şey ya.
Tamam.
<laughs> Geldi.
Ben sanat ben sanatı çok seviyorum.
Ver.
Kaval solo.
Çalabiliyor musun?
Kaval çalacak.
Ha etkileyici.
Aa.
Ha tamam etkili.
Hey hey.
<laughs>
Kız kalktı masadan gitti bence.
Sonuçta çaba var. Çaba var. Ben olumlu düşünüyorum.
Ya bu bu borudur boru.
Çaba var, çaba. Alkış.
Ya sana var ya.
Alkış.
Bravo.
Bu kaval kendi kavalı değil. Ondan bence zorlandı biraz.
Ha bu borudur la olmuyor.
Tabii olmaz.
Bu kavalın değil mi senin?
Değil.
Nereden geldi bu? Sen getirmedin mi?
Boru.
Ben yaptım lo.
Ama gerçek kaval olsa çalacaktı çaba işte.
E tam senin kavalın bu. Ha doğru.
O ağaç kaval.
Şimdi bir sorum var.
Ağaç.
Senin hanım sana dese ki tarlanı sat benim için. Ben ameliyat olacağım, estetik ameliyat olacağım. Tarlanı sat benim için dese satar mısın? Satmaz mısın?
Yok.
Satmazsın.
Estetik olacak ama böyle güzelleşecek, böyle gerdirecek.
Yok yok yok. O Allah nasıl yaratmış öyle.
Ee, güzel. Biz zaten buradan anlaşamadık şu an.
Ha, olmadı.
<laughs> Olmadı. Tamam, son bir soru soruyorum. Son bir soru. Evlendiğinde balayına gittin mi? Balayı var ya, balayı.
Ne?
Sen hanımla evlendin. Sonra balayına gittiniz mi? Balayı. Bal ayı böyle evlenince gidersin ya bir tatil.
Bal bal.
Yani bal yenir mi diyor dayı
Bal yenir mi?
Ha
evlendiğin gece.
Baldan
bal yedin mi diyorum
Balaya.
tatlı gelir mi?
ya.
Allah yedim yedim.
Yedin. Aa, hanımla.
Evet.
Tamam, okey.
Hakiki bal.
Şimdi ben desem ki hadi Madrid'e tatile gidiyoruz. Gider miyiz?
Evet.
Nereye?
Mardin'e e,
Mardin değil, Madrid.
Magnum mu?
Madrid, Madrid, İspanya'da böyle yurt dışında.
benim ne işim var İspanya'da?
Tatil.
Sen çağır, sen çağır.
Ben İspanya'ya gitmem.
İspanya.
Yok sen Mardin'e çağır, Mardin'e. Mardin'e.
Mardin'e. Güzel mi Mardin? Geleyim mi?
Mardin güzel la.
<laughs> Vallahi elimde bir şey kalmadı.
Senin sormak sormak istediğin bir şey var mı?
Senin sorun var mı? Senin sorularını alalım Özge'ye.
Bu arada Özge Türkiye'nin en güzel kadınlarından biri.
Ne?
<laughs> Uğurlu sayın ne? Uğurlu sayın.
kırk üç seksen.
Özgeciğim teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum Hayrettin'cim. Gel seni de öpeceğim bir gel
Vallahi.
Alan,
gel.
Ha?
alan, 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 alan.
Oh.
Hanıma selam yenge.
Alan.
Ayaklarına sağlık canım.
Ben ben Mardin'de size
Hadi gittim ben.
Teşekkürler.
bekliyorum.
Özge Ulusoy'a alkışlar.
Kim gelirse kim gelirse bekliyorum başım üstüne.
Pınar Kerimoğlu'na da alkışlar.
Mardin'e bekliyorum.